Elde tutmak mümkün değil. Herkesi öldürecek misiniz? Mümkün değil. Oraya vali mi koyacaksınız? Geri çekildiğinizde 100.000 kişilik orduyu orada mı tutacaksınız? Mümkün değil. Oturuyorlar. Arkadaş 95 yıldır iki tarafta büyük hata yaptı. Bundan sonra bu hatayı yapmayalım. Kalıcı bir barış imzalanıyor. Gerçekten de ondan sonra kalıcı bir barış yapılıyor. Ve girişte söylediğim o küreselleşme, ticaret, artık Abbasi dönemi zaten kısa bir süre sonra, zaten 13 yıl sonra Emevi Hanedanı son bulacak, Abbasiler başlayacaktır. Hazarlarla Müslümanlar iyi ilişkilere girerler. Girişte söylediğim işte Kaftalı Padişah'ın kızıyla yapılan düğün hemen kısa bir süre sonra 761 senesinde gerçekleşir. Evet. Çalışıyor değil mi? İzninizle. Barış masasına oturuluyor. Barış şartları konuşuluyor. Bu arada da adet olduğu üzere tabii ki Müslüman olmasını öneriyor ama zorlayamıyor. Kaan da bir düşünelim diyor. Bize diyor İslam'ı anlatacak iki tane alim ver, alim bırak. Biz bunu düşünelim diyor. İki tane alim kişi. Evet. Tamam. İki tane alim kişi bırakılıyor. Bunlar Kaan'a İslam anlatıyor. Kaan henüz eski Türk inancında. Bu arada eski Türk inancı hiçbir şekilde şamanizm değil, hiçbir alakası yok. Bu yanlış, yalan bir bilgi. Eski Türk inancına Ruslar bile çok güzel bir ad vermiş. Biz şamanizm diyoruz. Şamanizm bir din ismi değildir. Kabile sihirbazının temelde olduğu uygulamalardır ve dünyanın kuzeyindeki bütün toplumların ortak uygulamasıdır. Onun için Asterix filminde Galya'da, Fransa'da da şaman görüyoruz. Uzay yolu filmlerinde de şaman görüyoruz, değil mi? Eski Türk dini şamanizm değildir. Eski Türk dinine Ruslar Tengriazmo demişler. Ne güzel, onlar bile çözmüş. Biz de tanrıcılık veya gök tanrı inancı dememiz daha yerinde. Çünkü tek tanrı inancı vardır, tevhid inancı vardır eski Türklerde çok bariz bir şekilde. Henüz eski Türk dininde Kaan. Fakihler oturmuşlar. Kaan'ın yanında Yahudiler de var. Elbette hem onlar istemeyecek hem de Kaan isteyecek mi? O ana kadar henüz İslam'ın ilk 100-120 yılı diyelim. Hatta Hicretten sonraki 115 yıl geçmiş aradan. Tek bir devlet var, İslam devleti var. İkinci bir tecrübe edilmemiş. Abbasi çağında değişik hanedanlar falan çıkıyor da henüz ortada İslam demek tek bir devlet demek. Peki Hazar Kağan'ı Müslüman olduğu zaman statüsü ne olacak? Halifeye bağlı bir bey haline mi gelecek? Eyalet valisi mi olacak? Bağlı bir devlet mi olacak? O güne kadar bağlı bir devlet falan yok. Tek bir devlet var, atanan valiler var. Haliyle bu gündeme geliyor. Kaan bunu düşünüyor. Niye? Ben Müslüman olduğum zaman tahtımı kaybedeceğim. Aynı şey Bizans için de geçerli. Katolik dünyada değişik krallar var. Ama Ortodoks dünyada Doğu Hristiyanlığı seçildiği zaman Bizans'a, İstanbul'a bağlanıyor. Oradan emir almak durumunda. Bunları değerlendiriyor. Tabii ki Hristiyan rahipler de, ruhban da oraya geliyor. Üç dinin mensupları Kaan'ın huzurunda tartışıyorlar. Kaan bir taraftan onları dinliyor ama bir taraftan haliyle siyasi olarak düşünmek durumunda. Müslüman olsam öyle, Hristiyan olsam öyle. Bir şeyin dikkatini çekiyor. Müslümanlar da Hristiyanlar da Musevi dinini kabul ediyor. Öyle mi öyle? Peki diyor, ben diyor sizlerin ikinizin de İstanbul'un da Bağdat'ın da kabul ettiği bir dini kabul edeceğim. İki tarafında sizin tanıdığınız dini ben de tanıyacağım diyor. Ve Musevi inancını benimsiyor. Siyasi bir tercihtir. Yönetici tabaka Musevi olmuştur ama bu bütün oradaki Türk, Türk olmayan Kafkas halkları falan halkın içinde Museviliğin yayılması anlamına gelmiyor. Üst tabakanın benimsediği bir dindir. Çok geç zamanlarda dahi hala Hazarlar arasında eski Türk dininden insanlar vardır. Dahası ben birkaç yerde yazdım, söylemekte sıkıntı yok. İlk Müslüman Türk devletini Hazar olarak tanımlamakta bir sıkıntı yok. Neden? Başkomutan Müslüman ise bir tane Kaan Musevi, ondan sonra gelen başvezir, başkomutan Müslüman. Halkın içinde, halkın büyük bir çoğunluğu Müslüman. Daha henüz Türkler arasında İslam yayılmamışken Hazar içinde yayılmış. Demek ki o 95 yıllık savaşlar olmasaydı Hazarlar belki daha erken Müslüman olacaktı. Belki Doğu Avrupa'nın bugünkü görünümü daha farklı olacaktı. Hazar'ı bu noktada ilk Müslüman devleti olarak dahi tanımlamak mümkün. Ama Kağanlar daima Musevi inancından olmuştur.
Yani ilk Müslüman Türk devleti olarak.
Tabii ilk Müslüman Türk devleti olarak Hazar'ın olduğunu söylemekte bir sıkıntı yok, yalan olmaz. Dedim o siyasi tarih kısımlarını geçelim. Bunları büyük ölçüde anlatmış olduk. Evet, biz tarihçiler spekülasyonu sevmeyiz. Tarihçi olmayanlar bunu çok yaparlar da şöyle olsaydı böyle olurdu diyemeyiz. Tarih bizim mantığımıza göre işlemez. Geçmişte bir şeyler olup bitmiştir. Biz bugünden bakarak onu kendi mantığımıza oturtmak durumunda kalmayız. Buna kısaca çarpıtma diyoruz. Fakat evet, eğer Köktürkler Kafkasların güneyine inmeselerdi, Şat orada Azerbaycan'da, Gürcistan'da değil de babasının yanında olsaydı belki Hazar Devleti hiç kurulmayacaktı. Belki Köktürk Devleti hiç yıkılmayacaktı. Bunları bilmiyoruz. Sonuçta o bölgedeki o gelişmeler, o savaşlarda arkasından işte Yahudilerin göçü Hazar'a, tarihin seyrini değiştirmiştir. Hazar Devleti diye bir devlet çıkmıştır. 630 senesinden başlayarak yaklaşık olarak 966 senesinde aniden tek bir hamlede Oğuzların ve Rusların ortak harekatıyla Hazar Devleti 966 senesinde son bulmuştur. Birdenbire yok olmuştur. Hızlı ani bir hücumla, saldırıyla. 300 seneyi aşan istikrarlı bir yapı. Türk devletlerinin ömrü çok kısadır. Köktürklerin neredeyse en kısadır. Selçuklu'nun ömrü kısadır. Bir Osmanlı vardır. Bir Hindistan'da Babür vardır. Babür'ün devleti. Bir de Hazar vardır. Çok istikrarlı. Dünyanın merkezinde 72 milleti yönetiyor. Her türlü dinden insan var. Her türlü dil konuşuluyor. Ve Musevi inancında bir Hazar dünyası var. Bugün incelenmesi gereken ve incelenen gerçekten. Bu kadar değişik insan, dini, dili, kültürü hiçbir şekilde birbirine uymayan insan 300 sene boyunca nasıl yönetildi? Nasıl hakim oldular? Bunun üzerine dediğim ya çok yazılıyor, çiziliyor. Biz de yazdık. Onun işte Hazar'ın şifrelerini çözme yolunda biz de yeni bazı fikirler öne sürmeye çalıştık. İlginç bir yapıdır. Günümüzün dünyasının sorunlarını anlamak noktasında Sadece Museviliği kabul etmiş bir Türk devleti olarak magazin boyutuyla Hazar'ı görmek haksızlık olur. Hazar bir sosyal bilim vakasıdır. Hazar bir laboratuvardır. Onun incelenmesi çok kültürlülük, çok dillilik, çok ulusluluk gibi bugün tartışılan konularda uygulamanın sıhhatinin nasıl olacağı konusunda bize iyi bir örnek teşkil etmektedir. Evet, dediğim gibi ben çok daha fazla uzatmayayım. Hazar'ın kısaca ne olduğunu, kısa mı oldu, uzun mu oldu bilmiyorum, saate bakmadım. Ben Hazar'ın ne olduğunu